Sevgili arkadaşlar merhabalar. Üçgende açılar birinci test, birinci soruyla başlayacağız. 150 derecelik açının bütünleri 30 derece. 2 için toplam bir dış olduğu için 30 ile 30'un toplamı 60 derecedir. X buradan 60 derece bulunur. Birinci sorunun cevabı Denizli. AD uzunluğu BC uzunluğuna paralel ve ABC üçgeni bir eşkenar üçgen. Bakın buradaki açı 60 derece. U'dan dolayı 90, 90 olmak zorunda. X'i buradan 30 derece gelir. Doğru cevap Ceyhan. İkizkenar üçgenin taban açıları birbirine eşittir ya da aynı kenarı gören açıları birbirine eşit olmak zorunda. 70 derece taban açımız. 70, 70 daha 140, 40 daha 180 derece elde ederiz. Evet, dördüncü soru 2 için toplam bir dış olduğu için x ve 30'un toplamı 100 derece. Dolayısıyla x'in de 70 derece olduğunu söyleriz. Evet, 60, 50 daha 110. Şu açıya 70 derece kalıyor. Daha sonra 180 derece olduğu için x'e de 70 derece kalacaktır. Altıncı soruda iç açılar toplamı 180 derece olduğu için 120, 40 daha 100, 160, 20 daha 180 derece olur. Yedinci soru. Şöyle yapalım. Şuradaki açı komşu bütünlerden 90 derece, 40, 50 daha 180, 40, 50 daha 90 oldu. 90 daha 180. Ters açıdan 50 derece, komşu bütünlerden 90 derece. X'e de burada 40 derece kalıyor. Yani asıl amaç şu üçgenlerdeki açısal eşliğin varoluşu. Daha sonra şuradaki açı da 50 derece ve ADC üçgeninde de yine açısal eşliğin varoluşu. Burada benzerlik problemleri ilerleyen safhalarda çıkacaktır. O yüzden bu soru tipine dikkat edin. 8. soruya baktığımızda 2 için toplam bir dış olduğu için 70'e kaç eklersek 150'dir? 30 derece. Bu açı 30 derece olur. Buradaki açı da 30 derecedir. 100'ün komşu bütünleri 80 derece. 30'a kaç eklersek 80 derece olur. Buradan da 50 dereceyi elde ederiz. 9. soru. Sevgili arkadaşlar, ispattan yapalım. Bakın şöyle bir AB uzunluğuna paralel bir doğru çiziyorduk. Bu durumda Z'den dolayı şuradaki açı 50 derece oluyordu. Şu 50 ve 40'ın toplamı 90 derece. 30 daha M kuralından yapıyoruz. 120 derece olacaktır X açısı. 10. soru. Şuradaki açıya A dersek, buradaki açıya da A dediğimizde iki tane A'nın 60'ın ve 40'ın toplamının 180 derece olduğu üçgenin iç açılarından dolayı bellidir. İki tane A eşittir. Toplam 100'dür. Öbür tarafı gönderdik. 80. A buradan 40 derece gelir. A'nın 40 derece olmasıyla 40 ile 60'ın toplamı, dikkat edin. Hep iki için toplamı bir dışta çözmeye çalışıyorum. Alışmak için sizler de böyle yapmaya çalışın. 60 ve 40'ın toplamı da 100 derece olur.
90, 50, 40, 40, 90, 50 şeklinde açıyı buluyoruz. Son soru gençler. Şimdi şu açıya A diyelim. Şuradaki açıya da B diyelim. A ve B'nin toplamı 2 için toplam 1 dıştan burayı verecektir. Bu açıda 80 derece oluyor zaten. Şuradaki açıya biz B demiştik. Buradaki açı A'dır. Dolayısıyla 2 için toplam 1 dıştan buradaki açı da A artı B'dir. A artı B 70 bulmuştuk zaten şurada. 70, 70 daha 140, 40 daha 180 derecedir. Doğru cevabımız B seçeneği olur.